Herkese selam. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün birlikte Tirol seferini yapacağız. Avusturya'nın en yoğun yağış alan, kar yağışı alan bölgesine doğru bir yolculuk yapacağız. Öncesinde yükleme yapacağız içeride. Kabak ve e, ananas yükleyeceğiz büyük bir ihtimalle. Yüklemelerimizi yapacağız. Onları da çekeceğim sizlere. Yüklemeden sonra yola çıkacağız. Yolda güzel manzaralar eşliğinde güzel böyle bir yol videosu hazırlamayı düşünüyorum sizlere. Tabii muhabbet sohbet de olacak. Ritz denen bir yere gidiyorum. Orada malları indireceğimiz bölge. Birkaç yerden mal topladım. En son mal toplayacağım yer de burası. Buradan yola çıkacağız. Şimdi burada yükleme yapacağız. Yüklemeyi bitirdikten sonra yola çıkacağız. Yolda güzel kar manzaraları olacağını düşünüyorum. Bir yerde kısa bir mola da yapacağız. Etrafta neler var, neler yok. Akşam ondan sonra nerede malı indiriyorum, akşam ne yemek yapıyorum, zamanım nasıl geçiyor, tırdaki vaktimi nasıl değerlendireceğim, hava soğuk mu, sıcak mı, ondan sonra bir sıkıntı çıktı mı, yollar nasıl falan. E ben de çok merak ediyorum nasıl olacağını. O yüzden bu heyecanlı yolculuk için çaylarınızı, kahvelerinizi hazırlayın. Güzel bir yolculuk yapacağız. Şimdi yüklemeye geçebiliriz. Evet, şimdi yüklemeye başlayalım. İkinci rampayı çektim. Burada başka bir araç vardı. Buradan ne yükleyeceğiz? Hangi malları, hangi sebzeleri, hangi meyveleri yükleyeceğiz? Ona bakalım. Buraya aşinasınız zaten. Şöyle bir girelim, açalım rampayı. Bugün de burası kalabalık. İçerisi aslında şu an kimse yok görünürde ama. Dorsemizi açalım. Yükleme de bize ait. İndirme de. Bu malları hep böyle farklı farklı şimdi yerlerden yükleyip Hofer Ritz'e, Tirol bölgesine malları indireceğiz. Burada ekmekler var. dokuz palet falan bu çeşit ekmekten var. Arkaya doğru daha farklı ekmekler var. Şimdi malı çözelim güvenliğini. Şimdi devam yükleyeceğimiz için bunları kaldırmak zorundayız. Bir tane araba alalım. Bunları alacağız. Bunlar ananaslar. dört palet ananası yükleyeceğiz. İlk önce onu yükleriz. Ondan sonra burada Ritz'in malı varmış. Şunlar galiba. Bakalım. Evet, kağıdını alalım. Şu dört paleti ve iki, dört, altı, sekiz. Bunlar neymiş? Materyali kabak. Bu neymiş? Bu da kabaktır büyük ihtimal. Evet, bu da kabak. Biyo kabak. Bunlar da ananas. Bir de ekmekler var. Yani ekmek, ananas ve kabak yükleyeceğiz. Bugün götüreceğiz. Tirol bölgesine götüreceğiz. O zaman hiç durmadan yüklemeye başlayabiliriz. İlk bunları yükleyeyim. Şunlar biraz yamuk yumuk. Bunlara bir ayar çekeceğim. Onları bakalım nasıl yükleyebileceğiz. Bakarız. İki tane yan yana da koyabiliriz. Üste de dikkat ediyorum ki şunlar şey yapmasın, değmesin onlara. İyice yaslayacağız şimdi. Şöyle vurduruyorum ki buraya palet girebilsin diye. Şimdi bu işin de teknikleri falan var. Bak şimdi bu biraz yamuk durdu. Şöyle yapacağız. Şöyle ittirelim buraya. Bak yer kalıyor.
Bunlar hassaslar. Böyle yavaş nazik davranmamız lazım. Yoksa devrilir palet. Üstteki plastiğe değiyor ama demirlere değmiyor. Buraya böyle eh. Tamam. Arkadaki palet arkaya kayar mı? Bir bakalım bu devrilir mi? Gelelim fasulyenin faydalarına. Bu palet geriye devrilir mi? Sanmam. Devrilmez. Devrilmez. Palet geriye devrilmez. Bakın paleti ittiğim için, yani buraya baskılı bir şekilde ittirdiğim için şöyle bak bir el girebilecek kadar boşluk kalıyor. Bunun olması lazım. Yani çıkartırken de bu malı sıkıntı yaratabilir bizlere. Ananasları alalım. Bu arada bu mallar buranın değil. Şu ikisi buranın. Buranın üretimi yani. Arkada yapıyorlar. Şimdi bakalım bu girecek mi buraya? Evet. Evet. Şimdi burada malı yükledik. Yola çıkacağız. Bir elimi bir yıkayayım. Ya suyum da az kalmış ya. Şuradan doldurmam lazım. Şimdi uzun bir yolum var. Bir daha fırsatım olmaz. Suyumu da doldurayım şuradan ya. Suyumu doldurdum. Bir yerden kaçırıyor mu anlamadım ya. Biraz daha yıkayayım elimi şöyle. Yola çıkabiliriz. Hazırsak başlayalım. Selamünaleyküm. Yola çıktık. Bugün sizlerle bu işe nasıl başladım onun muhabbetini paylaşacağım. Ne şekilde bu tır işini yapmaya karar verdim. Avrupa'ya geldikten sonra öncesinde neler yapıyordum, ne işlerle meşguldüm falan. Bunlardan kısaca bahsedeceğim. Çok soranlar olmuş. Çünkü adamın kafasına takılıyor ya. Diyor ki bu diyor tırda müzik yapıyor. Önceden müzisyen miydi? İçine tırcı mı kaçmış? <laughs> Yani milletin kafası karışık durumda. Bunu aydınlatmamız lazım. Merak da ediyorlar. Hafif böyle trajikomik de bir yine bir hikayelerden bir tane var elimde. Bu işe başlamaya dair. Dedim onu anlatayım bari açmışken, hem böyle güzel manzaraları seyredin. Biraz sonra Almanya sınırına geçeceğiz ama tabii biraz daha mesafe var Almanya sınırına. Sunroof'u da açtım. Bu E T S'ciler var ya, bu E T S'ciler. Sizleri seviyorum. Selam olsun. Geçen bir tanesi gönül koymuş. Dedim ki ya malı yüklerken bu dedim E T S'de T'ye işte T'ye basıp dorseye almaya benzemiyor falan dedim. <laughs> Demiş ki abi niye öyle diyorsun? E T S, E T S'cilere niye şey yapıyorsun? E T S camiası mı dedi, bir şey dedi. E T S'ciler derneği mi dedi? E T S'ciler sendikası dedi. Adamların sendikası bile var, helal olsun. E T S'ciler seviyorum, E T S'cileri. E T S'yi de seviyorum. Ama hani orada öyle bir şeydi yani, şakalaşmak amaçlı. Hani orada çektiğimiz işte yani yaptığım şeyi göstermeye çalışıyorum aslında. Hani ne kadar koşuşturmalı, uğraştırmacalı bir iş var bu işlerin perde arkasında falan. Ondan sonra ya tabii oynamak da zevk. Ben de oynuyorum zaten. Bilenler biliyor. Ama ara verdik. Zaman yok ki arkadaş. Evde çoluk çocukla mı uğraşacaksın? Buraya gelip yok kamerayı kur, video çek, <laughs> hazırla falan. Bir de psikolojinin de iyi olması lazım. Şimdi seni burada bu kadar insan izliyor. E adamlara hani normal rutin, herkesin hani Biraz daha böyle o enerjiyi karşı tarafa geçirebilmen gerekiyor. E tabii bunun için ekstra bir çaba sarf etmiyorum. O an modumdaysam başlatıyorum kamerayı. Yani neyse o şekilde ilerliyor. Öyle bir kurgu falan yok ama bugün şey dedim ya, böyle hani bir muhabbet anlatayım size. Kafamda da böyle bu işe başlama soruları da görünce dedim anlatalım bari. Hani bu şey bitsin. Bu soru işaretleri kalksın dedim. Çünkü insanlar merak ediyor. Bu adam tırcıydı. Müziği tırda mı alıştı yalnız kala kala falan. Merak ediyorlar. Müzik videolarını da çok seviyorsunuz. Beğeniyorsunuz. İstek de istiyorsunuz. O yüzden ayrıca teşekkür ederim sizlere. Beğendiniz, hoşunuza gitti. Aynı zamanda tırda kamp videoları da çok hoşunuza gitti. Beğendiniz. O içerik de şöyle söyleyeyim, yurt dışında yapılan bir içerik. Ben bunu Türkiye versiyonunu uyarladım. Hani bu içeriği ben getirdim falan öyle bir iddiam yok. Oradaki içeriği buraya uyarladım ama tabii kendi stilimle uyarladım. Birebir aynısını da yapmıyorum. Hani birebir aynısını yapacak olsam arabamda çekerim yani. Bunun tır versiyonunu uyarladım ve tırdaki ben de izlerken gerçekten daha eğlenceli olduğunu fark ettim. Çünkü abi adam arabada kamp yapıyor. <laughs> Ya daracık yer yani. Hani zevk nasıl alıyor onu anlamadım. Garip bir şey yani. Perdesi yok, uğraşıyor perdelerle falan. Tamam, işin zevki orada zaten, detaylarında ve ben de videodan çıkamıyorum zaten. Girdiğim zaman bu videolar beni o kadar etkiledi ki dedim ki bunu ben de yapmalıyım dedim. E, şimdi ben yaptım. Yakında <laughs> başka kanallarda da görebilirsiniz. Ya E T S'ciler dedi şu şeyi, retarder sesi en iyi. Abi şu şey sunroof'u açınca gelir dediler. Sunroof'u da açtım, rüzgar sesinden <laughs> başka bir şey gelmiyor ya. Şimdi kapatamıyorum da, bir yerde durmam lazım. Gerçi retarderi de kullanmadık o şekilde. İçeriye rüzgar sesi alıyor. Beni güzel trollediniz. Herhalde E T S'de öyle sunroof'u açınca güzel retarder sesi mi geliyor? Gerçekte mi öyle? Bilmiyorum. O arkadaşlar yoruma yazsın. Birazdan da retarder sesini de deneyeceğim zaten. Geliyorsa o zaman haklısınız. Bizi çok izleyen çok E T S Euro Truck Simulator oynayan arkadaşlar var. Buradan selam olsun E T S'cilere. Dediğim gibi hani içerikleri seviyorsunuz. Bu aralar yoğunlaştık da ve ben de çok zaman harcıyorum buna. Asıl konu oradan çıktı. Hani bir yandan işte her detayı çekmeye çalışıyorum. İnanın yoruyor bizi yani ekstra böyle şeyler. O yüzden çok fazla böyle bir şey, ekstra bir şey yapmaya zamanım kalmıyor. Bütün zamanım YouTube'da ve hani tırda geçiyor, çalışmakta geçiyor. Ve bizlerin çalışma saatleri çok uzun saatler biliyorsunuz. Bu uzun saatlerde de elimden geldiği kadar işime dikkatimi veriyorum. Bir yandan da işte ekstra yanı sıra sizlere böyle görüntüler, güzel Avrupa'daki doğal güzellikleri çekmeye çalışıyorum. Başarabiliyorsam ne mutlu bana. Siz de beğeniyorsanız ne mutlu diyorum yani. Daha da güzel şeyler paylaşacağız. Güzel planlarımız, güzel içerik, içeriklerimiz olacak. Ama itiraf ediyorum, kamp videoları da benim de çok hoşuma gidiyor. Gerçekten ben de çok keyif alıyorum onları izlerken. Çünkü o an hani konuşmuyorum. Neden konuşmuyorum? Konuşmamamın sebebi ortam sesleri. Yani orada odak noktanız sizin o tabak, çanak, yemek ya da o anki perde vesaire o sesler yani. Çektim retarderi.
Çok rüzgar sesi geliyor be. Şunu kapattım. Kulağımı rahatsız etti gerçekten. Ulaşabileceğim yerde de böyle de güzel geliyor kapalıyken de. Bu da şerit sesi. Şimdi bir de imdat sesi diyorum. <laughs> İmdatı burada çeksek neler olur neler. Geçin bakalım arkadaşlar. Allah korusun ya, kaza bela vermesin Rabbim. Dediğim gibi içerikteki sesler tamamen ortam sesleri. Ben konuşursam o sesleri duyamayacaksınız. O yüzden o sesler özel sesler. Hem ne yaptığımı görüyorsunuz hem de odak noktanız o sesler oluyor. Güzel, ben de eğleniyorum çekerken. Yani hem yol videolarına hem onlar benim için de farklı içerikler olmuş oldu kanalda. Siz de beğendiniz. Devam İsterseniz devam ederiz. Şimdi mesleğe nasıl başladık? Çok eski zamanlarda, kısa keseceğim, çok fazla uzatmayacağım. Müzisyenlik yaptım. E, farklı işlerde çalıştım. Ama müzisyendim zaten. E, Bodrum'da falan belli zamanlarda çok sahne aldım. Bunları daha öncelerden falan anlatmıştım bazı videolarımda. Ferhat'la beraber, klarnetçi arkadaşım. Hala da benim can dostumdur. Çok yakınız. Onunla beraber öyle sahneler yaptık. Uf, bu ne, nasıl bir manzara ya? Bu nasıl bir manzara ya? Yani karlı dağların arkasından güneş vurmuş, batacak. Güneş gözükmüyor ama güneşin ışığı olduğu gibi böyle üç dört dağın, beş dağın böyle silüetinin arasında dolaşıyor. Komple. Ya gerçekten efsane ya. Evet, burada bir retarder çekelim. Sese gel. Burada da B A G duruyordu ha. Bunlar da aranıyorlar gerçekten. Tırcılık hikayemiz, dediğim gibi müzisyendim. Buraya sonradan geldim zaten. Buraya geldikten sonra da içimde hep böyle zaten şey vardı yani, bu mesleğe karşı görüyordum ve çok saygı duyuyordum gerçekten. Aklımın bir köşesinde hep vardı. E, ve gelmeden önce de Avrupa'ya tırla alakalı çok şeyler duydum. Yani tırcılıkla alakalı Avrupa'da özellikle çok şeyler duydum. Yapanların ne şek-, ne şartlar altında yaptığını falan. Daha gelmeden önce zaten birçok şeyin farkındaydım. Burada birebir bu mesleği yapanlardan bilgi aldım daha gelmeden. Ondan sonra sınavlarına hazırlandım. Yapabilirim dedim. Seviyordum da. Araçları seviyorum. Büyük arabaları seviyorum. Yani ilgim var, merakım da var. E, babam da otokaporta, çocukluğum hep böyle şeylerin, yani çocukluğum sana, bizim kendi sanayimiz vardı zaten. Sanayi gibi yani dükkanımız vardı aslında. Otokaporta, boya, motor üzerine her şey yapılıyordu yani. Çocuktum orada da çok iskelet arabalar geliyordu. Neler neler geliyordu yani. Alp Dağları manzarası şu anda karşıda. Sınıra doğru gidiyoruz. Çok böyle burada aa yap seni şöyle işe sokarız böyle hallederiz falan diyenler oldu. Ondan sonra ya biz tabii çalışıyoruz harıl harıl üç dört ay alış, alışmışım, alıştırmışım kendimi sınavlarına, sınav sorularına. Bunları aynı zamanda ayrı bir zamanda anlatırız. Hani bunu kısaca anlatıyorum. Hikayem nasıl başladı gibisinden. Detaylı değil. Of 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 manzaraya bak be.
Avusturya var ya, Avrupa'nın en güzel ülkesi ya. Kim ne derse desin. Sınavlara hazırlanıyorum. Sürücü kursuna gittim. İşte önce B ehliyetimi çevirdim. Buranın ehliyetine altı ay geçerliydi Türk ehliyetim. Onu çevirdikten sonra tır ehliyetine yazılmaya karar verdim hemen akabinde. O zamanlar paket işleri yapıyordum. Yaptım yaptım bir senemi doldurdum burada. Paket işimi yaptım. Dişimi sıktım yani, çok zordu gerçekten paket dağıtmak işleri. İn aşağı çık yukarı, o evde yok, komşusuna bırak. Onu ara, o yok. Paket kayboluyor, o yok. Bir sürü hikaye yani, seninle alakası olmayan birçok hikayeler var. Paket işini bitirdikten sonra işi bıraktım ve tır ehliyetine hazırlanmaya karar verdim ve gerçekten sıkı bir çalışma sonrası tabletten iyice sorulara hazırlandım. üç aşamalı, iki aşamalı sınavları vardı yani hep böyle. Önce bilgisayar sınavına giriyorsunuz. Hem C için hem E için ayrı. Dorse ve çekici için ayrı yani. Sonra o sınavdan geçerseniz direksiyon sınavına giriyorsunuz. Direksiyon sınavından geçerseniz Landesregierung'da, valilikte hem yazılı hem de komisyonun karşısına çıkarak sözlü bir şekilde sınava tabi tutuluyorsunuz. Oradaki sorular da Almanca. Bunları ezberledim, işte soruları falan, her sınav aşama aşama ve tarihler hep farklı. Böyle üç dört ay sürdü benim sınavım. Ondan sonra sınava iyice sıkı sıkı hazırlandım ve bir kere de aldım. Şeyde geçtim, komisyon geliyor, önce park ettiriyor tırı, kafayla çıkıyorsunuz üç buçuk ton üzeri, yani yedi buçuk tonluk araçla çıkıyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz, dorseyi bağlıyorsunuz. Şeytan dorseyle aldım bu arada ehliyetime. Şeytan dorseyi bağladım, gittim, bir daha geri geri park ettim, düz gittim, bilmem ne yaptım. Bir sürü şeyler yaptım yani. Şeytan dorseyi de kullandık. Komisyonla trafiğe çıktık. kırk dakika trafikte sürdük. Ondan sonra geldik, bunlar bir yemek molası verdi. O ara ölüyordum yani heyecandan. Hani geçebileceğim mi, kalabileceğim mi? Sabah dokuzdan beşe kadar akşam sürdü yani sınav. Çok uzun sürdü gerçekten. Bekle Allah bekle. Sonra geçtiğim söylendi ve o gün çok büyük bir gurur yaşadım. Tır ehliyetimi aldım o zaman. Ve benim için çok keyifli bir başlangıç, yeni şeylerin başlangıcı oldu. Tabii o zamanlar söyleyenlerin hiçbiri yanımda olmadı. Size de böyle çok söyleyenler, edenler olur. Öğre- bilerek öğretmek istemeyenler olur. Türkiye'den sefere çıkıyorsunuz adamın yanında. Sözde adam size iş öğretiyor. Ben bu şeye de karşıyım. Birine iş öğretirken yani çok böyle bence saygılı yaklaşmak lazım. Onu kırmamak, mesleğe soğutmamak lazım. Bu işler çok ince işler, biliyor musunuz? Biraz da insanlıkla da alakası var. Yani daha başlamadan beni böyle soğutmaya çalıştılar. Almamı istemediler çünkü buradaki insanlar, Avrupa'daki Türkler, hepsini demiyorum. Özellikle Avusturya'daki Türkler diyeyim bazıları. Burada insanlar birbirlerinin işte çok da böyle bir yerlere gelmesini istemeyen kafada insanlar da var. Kesinlikle herkes için söylemiyorum. O yüzden bütün bu zorluklara rağmen bir şekilde yaptım ehliyetimi. Ondan sonra kendi çabalarımla da bir şekilde ara, aradım, işler buldum. Gittim, olmadığı bir yer, bir firmaya gittim. O zamanlar Almanca kursuna gidiyordum. Kursta çok iyi gidiyordum. O ara bıraktım kursu, iş buldum diye. İş bulan bıra- bırakabiliyordu. Bir ay gittim orada çalıştım. Ondan sonra paramı alamadım. Tekrardan kursa gittim. Beni alır mısınız dedim. Bu arada Red Bull Arena sağdaki.
Salzburg'un Salzburg Futbol Kulübü'nün stadyumu. Ondan sonra beni geri alır mısınız dedim. Dediler ki sen çok geride kaldın. Dedim bir şans olur dedi. Gittim harıl harıl çalıştım. B bir Almanca belgemi aldım. Sınıftaki herkes B bir almıştı. Ben A ikiyi bile zor alırım gözüyle bakıyorlardı. B biri başardım. Hep böyle bir hayatımda bir mücadelem oldu yani. Para hırsım hiçbir zaman olmadı ama başarı hırsım hep vardır. Para asla ama başarı benim için çok önemli. Yani kendime aslında bir şeyleri kanıtlayabilmek. Bir başkası için değil. Bu cid-, cidden bu böyle yani. Kendime, kendi potansiyelimi görebilme. Bu bana zevk veriyor. Hani neler yapabiliyorum? Kendimi ne kadar geliştirebiliyorum? Neleri tecrübe edebiliyorum? Benim için hayatta önemli değerler bunlar. Hata yapmaktan asla korkmam. Daha çok üzerine giderim hata yapabilmek için. Bazen yaparım, bazen kendi kafamın dikine gider toslarım. Değişik hikayeler. Evet, şimdi Almanya sınırına az kaldı, geleceğiz. Bayağı da konuştum ha. Bazısı demiş ki amma da konuştun ya, bir yolu dinleyemedik ya, motor sesini demiş. Bugün erken kalktım, uykuluyum. Sabah yedide başladım. Biraz uykuluyum, kusura bakmayın. Uykulu halim buysa uykusuz halin hiç çekilmez o zaman. Yok ya, uyku, uykuluyken daha böyle insan motive olabiliyor. Dumanlı dumanlı oy bizim eller. <laughs> Çocuklara bakıyor ya. Bazen yoldan geçerken çocuklar böyle şey yapıyor, şöyle yapıyor, hani kornaya bas falan da bizimkisi havalı korna değil ki ya. Normal korna. Almanya sınırına az kaldı. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Dararararararam. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Karardıkça bahtım bahtım karalansa da, karalansa da. Sermayem derdimdir ey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım karalansa da. Yani tam sözlerini bilmiyorum ama idare edin. Duygulandım ya bu türküde valla. Almanya polisi, Almanya sınırı tır geçişi yapıyoruz şu an. Akşam güneşi, hep vuruyorsun be akşam güneşi. Batarken ufuktan tararararararam, bir akşam güneşi, hmm, bırakıp gitmiştin Beni sen sevgilim yıllar yılı oldu hala dönmedin geri. Hmm, ne olur dararararam, ne olur, ne olur dön bana. Bak batıyor yine akşam güneşi. Ram pam pam pam, akşam güneşi. Yorgunum, o kadar iyi söyleyemiyorum ama idare edin. Burada da Türk tırları var, Gökbora. Evet, geçiyoruz şimdi sınırdan. Burada polisler var, bakıyorlar. Bazen otobüsleri durduruyorlar, pasaport kontrolü yapıyorlar. Canı isterse çekiyor kenara. Yani şey yapıyorlar, kontrol ediyorlar Almanya sınırında. Biz niye buradan gittik ya? Aslında soldan da gidebilirdik. Arabalar dediler. Tırlar genelde bu taraftan gidiyor. Burada solda kontrol ediyorlar bakın. Küçük arabaları niye gidiyorsun falan sorabilir yani. Şüpheli araç varsa şu sağdaki şeye çekiyor. Sağda yer var ya, arabalar falan oraya çekiliyor. Oraya çekiyorlar. Bayağı da polis bekliyor orada yani. Bu niye buradan gelmiş? Almanya plakalı önümdeki anlamadım. Burada böyle ışıkları var. Burada bekliyorlar. Sınırdan geçtik. Polis arkasını döndü baktı ama. <laughs> Evet, Almanya'da nereye gittim? Almanya sınırını geçtik arkadaşlar. Sınırı böyle geçerken bizim tabii mautumuz falan var. Burada ödemeyi yapmıyoruz. Ama geçen videoda bahsetmiştim. D K F box'lar var. D K F box. Onlarla böyle sınır geçişlerinden her ülkede ayrı ayrı inip böyle şey cihazını alıp cama takmanıza gerek yok. O hepsini anlaşmalı olduğu ülkeler büyük ihtimalle vardır. E, sizin gideceğiniz Avrupa'da eğer böyle transport işi yapıyorsanız o şekilde takarsınız tek cihazı, devam edersiniz. Bu kadar basit. Başınız ağrımaz. Evet dostlar, ben yoluma devam edeyim. Görüşürüz. Evet, durdum şimdi. Etraf bomboş, sakin. Dışarı hiç çıkmadım. Otobanın kenarında bir yer buldum. Şöyle sakin bir yer. Kimsecikler yok. Burada şimdi biraz mola yapacağım. Gitarım var. Belki biraz gitar çalarım. Biraz dinlenmeyi düşünüyorum. Biraz karnımı doyuracağım. Açım. Çünkü bir şey yemedim doğru düzgün. Bugün sabah da yedide başladım. Daha iki yüz doksan kilometre yolum var. üç buçuk saat sürecek. Almanya sınırına geçeceğiz. Almanya sınırından sonra bir daha Avusturya'ya geçeceğiz falan. Böyle gidiyor. Yolda tekrar görüşürüz.